Karaman polisinden kent merkezinde şok asayiş uygulaması. Detayları aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Lütfen beğen butonunuza basınız. Çok sağ olun. Karaman İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kent genelinde huzur ve güvenliğin sağlanması amacıyla gece saatlerinde kapsamlı ve eş zamanlı bir asayiş uygulaması gerçekleştirdi. Şehrin birçok noktasında aynı anda başlayan denetimlerde polis ekipleri tarafından araçlar tek tek durduruldu, detaylı bir şekilde arandı ve sürücülerin kimlik kontrolleri titizlikle yapıldı. Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen uygulamaya Asayiş Şube Müdürlüğü başta olmak üzere Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü, Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleriyle mahalle bekçileri de destek verdi. Kent merkezinin 8 ayrı noktasında gerçekleştirilen bu eş zamanlı uygulama gece boyunca aralıksız devam etti. Uygulama sırasında durdurulan araçlar didik didik aranırken sürücülerin yanı sıra araçlarda bulunan kişilerin kimlik kontrolleri de dikkatle yapıldı. Trafik ekipleri tarafından ehliyet, sigorta muayene ve alkol denetimleri de gerçekleştirildi. Denetimlerde kurallara uymayan sürücülere gerekli cezai işlemler uygulandı. Ehliyetsiz, alkollü, sigortasız ya da muayenesiz araç kullanan kişilere yönelik cezalar mevzuat çerçevesinde titizlikle düzenlendi. Ayrıca yapılan aramalarda ruhsatsız tabancalar, kesici aletler ve çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde ele geçirildi. Suç unsuru taşıyan bu materyallere el konulurken olayla bağlantısı olduğu değerlendirilen kişiler hakkında adli işlemler başlatıldı. Emniyet yetkilileri vatandaşların huzur ve güven içinde yaşamalarını sağlamak amacıyla bu tür denetimlerin kent genelinde kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı. Yapılan açıklamada Karaman halkının güvenliğini tehdit eden unsurlara karşı mücadelenin kesintisiz şekilde devam edeceği, huzur ortamının korunması için gece gündüz demeden görev yapan tüm ekiplerin sahada olacağı belirtildi. Karaman Emniyet Müdürlüğü, toplumun desteği ve işbirliğiyle yürütülen bu denetimlerin şehirdeki huzur ve güven ortamının daha da güçlenmesine katkı sağlayacağını ifade etti. Yetkililer vatandaşların her zaman polis ekiplerine güvenebileceğini, suç ve suçluyla mücadelede kararlılıkla hareket edileceğini bir kez daha hatırlattı. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın, sizi dahil edelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz, videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin.
Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.